Değerli Wobesto severler. Halimiz ortada. Neden? Wobesto çalışıyor? Sordunuz. Çalışmıyor. Çalışmıyor.
Donduk.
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 Neden donduk? Wobesto çalışmıyor.
Akü bitti.
Ya mazot?
Ya benzin?
Bitmeyeydi iyiydi. Bitti. Peki Barış nerede?
Yok.
Barış. Kurban olam. Bir çente, bir çente mazot getir bize.
Akü de getir.
Bak çocuk dün nasıl da cıbır cıbılaktı. Bugün içinde mont, kafada şapka dün de vardı. Ama yorgan yoktu. Cırılcıplaktı ama bugün donuyor. Ah, halimiz perişandır Barış.
Mumla ısınıyoruz abi.
Isınalım. Barış mazot getirir.
Getirir. Delikanlıdır.
Akü.
Hepsini getirir.
Wobesto çalışmıyor.
Çalış. O beste yok.
Akü de getirir.
Akü de getirir.
Böyle Barış delikanlı çocuktur ha.
Merttir.
He.
Ben uçakla gelip almış, Antalya'da ziyaret ettirmiş.
Ya biz donmadan gele bari. Biz donma, biz donmadan gelir.
Gelir. Gelir abi gelir.
Hadi ısınak.